İnnellezîne keferû. Muhakkak öyle kimseler ki kafir oldular. Ve mâtû, kafir olarak öldüler. Müslüman olsaydılar olurdu gene. Ve mâtû küffâr. Kafir olarak ahirete giden bir insan bakacak ki bir kelime-i şehadeti birisi söylemiş. Kalbiyle tasdik etmiş. Emirleri tutmuş, yasaklardan kaçmış, cennet. Diyecekmiş ki Ya Rabbi müsaade buyur da ben bir kelime, ben de bir kelime-i şehadet getireyim. Ben de Müslüman olayım. Baba baba bak dikkat et. فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ أَحَدِهِمْ مِلْءُ الْأَرْضِ ذَهَبًا وَلَوِ افْتَدَى بِهِ. Ey kafir, sen ne konuşuyorsun? Yerin tabanından gök kubbesine kadar altın versen bir tane kelime-i şehadet vermiyorum sana. O dünyadaydı. Söyleyin bana kardeşlerim, bir kelime-i şehadet ne kadar kıymetliymiş? He?
Yedi kat.
Yerin tabanından gök kubbesine kadar.
Gök kubbesi.
Peki ayet okuduk değil mi? Hepiniz cevap verin.
Evet.
Allah razı olsun. Ayet okuduk. Nasıl anlıyoruz biz bu ayeti? Bak adam bu kadar kıymetli bu kelime-i tayyibede. Niye bunu söylemeyelim giderken gelirken? Şimdi bak ne bak şimdi bu kelime-i tayyibeyi söylemenin bir kolayı var cemaat-i müslimin. Dikkat et şimdi. Sana bir ilaç vereceğim. Günde elli bin tane söylersin. Ne diyor bu hoca?
Evet.
Emin ol elli bin Allah versin, la ilahe illallah versin. Söyle hocam çabuk. Söyleyeyim sana. Aldın tespihi eline. La ilahe illallah bir milyon. La ilahe illallah bir milyon. Bir tesbih çektin yüz milyon. Yüz milyon. Ayda kaç paraya alıyorsun? elli. İki ayda yüz bin. Bir, bir tesbih çektin bir buçuk dakika sürüyor en fazla. Gayet rahat bir şekilde. Bir buçuk dakika. Bir buçuk dakikada iki ayda aldığın parayı verecekler sana. Birine bir milyon. La ilahe illallah bir milyon. Bir adam günde kaç defa der acaba?
Durumu.
Vallahi hepsi güldü. Sorma o sorulacak soru mu diyor bana. Vallahi bilmiyorum, hanımla konuştum aslında. Efendim hoş geldin, nasılsınız? La ilahe illallah. E şimdi ayet okuduk. Yerin tabanından gök kubbesine kadar altından kıymetli. Bir de misal veriliyor. Nefsi emmareye bak. Bin liranın hatırı için Allah diyor, la ilahe illallah diyor. Rabbisinin hatırı için demiyor. Ya Rabbi bu nefisten kurtar bizi ya Rabbi.
Amin.
Bu nefsi yenenlerden eyle.
Amin.
Bu nefsi ezenlerden eyle.
Amin.
Yeryüzünde öyle gezenlerden eyle.
Amin.
İşin hakikatini sezenlerden eyle.
Amin.
Şimdi nefse bak şimdi. Estağfirullah, bismillah. Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Ey itminan olmuş olan nefis. Emirleri tutmuş, yasaklardan aç kaçmış, el açmış, gözyaşı saçmış, kapısı çalınmış. Bu nefse ne diyor buyuruyor Mevla bak. İrci'i ila rabbiki raziyeten merdiyye. Kulum sen benden razısın, ben de senden razıyım. Fedhuli fi ibadi, dostlarımın kalbine gir, arasına gir. Vedhuli cennetime gir. Bu nefis bu kadar azgınken mutmain olmuş bak. Bu, bu dünyada cemaat müslümin. Ya Erhamer Rahimin, bu kıymetli cemaata bütün kardeşimiz hepimize bu müjdeye nail eyle.
Amin.
Bu müjdeyi kazanaraktan sana giden kullarından eyle.
Amin.
Hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum müslimun, müslimin. Müslüman olarak ölmenin çaresine bak. İşte deminden beri anlatılıyor kardeşlerim. İnşallah. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Bir kere bu izah edildi de cemaattan bir kardeşimiz dedi ki, hocam benim dedi babam dedi vefat etti işte bilmem kaç sene evvel, kahveden hiç çıkmazdı dedi. Vefatında kahveciye küfrederekten ölmüş. Ben sana kaç defa bu çayı açık yapma dedim, işte demli yap dedim, demsiz olmuş. O şekilde gitti diyor. Hayatı kahve. Kahve çok tehlikeli yer cemaat. Gece saat kaça kadar oynuyorlar, Allah Allah. Ezan-ı Muhammedi okunuyor. Hiç umurunda oynuyor. Yüzbaşı çağırdı koştun. Binbaşı çağırdı coştun. Paşa çağırdı kendini kaybettin. Mevla çağırıyor gitmiyorsun. Bu adam imansız mı? Yok, öyle demeyiz. İmanı var, inanıyorsa tamam. İmanı var ama bir düşün. Allah çağırdığı zaman onu götürecek bir imanı yok. Doğru mu cemaat?
Doğru.
Allah diyor, Kur'an okumuyor. Şey, imanım var, Kur'an okumuyor. İmanı var, namaz kılmıyor. Doğru var gene bir şey demiyoruz. İnkar yok olmadığı müddetçe. Ama nasıl bir imanı var biliyor musun kardeşlerim? Çocuğun önünde bir tane mum yanıyor. Böyle mum yanıyor. Çocuk o anda hapşirse muma doğru söndürür mü söndürmez mi?
Söndürür.
Bir çocuğun hapşirmesiyle sönen mumun ışığı ne kadar zayıfsa namaz kılmayan bir adamın imanı ondan daha zayıf. Hepimiz üfleyelim bakalım şu ışıkları söner mi? Ya Rabbi böyle iman ver bize.
Amin.
Daha bundan ilerisi de var. Güneşin ışığı Allah dostlarının imanı öyle lezzet orada çok meşhurdur. Ya Rabbi imanımızı kavi eyle ya Rabbi.
Amin.
Peki kardeşler. Entüm Müslümun illa ve entüm müslümun. Müslüman olarak ölmenin çaresine bakın. Ya Rabbi Müslüman olarak yaşayıp Müslüman olarak sana kavuşan kullarından.
Amin.
Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men kâne âhirül kelâm la ilahe illallah dehalel cennet. Kimin son nefeste son kelamı kelime-i şehadet olursa cennete girdi. Rabbim son nefesimizde hepimize kelime-i şehadet nasip etsin.
Amin.
Ama kıymetli kardeşlerim, tabi herkes böyle ister ama kelime-i şehadeti son nefeste söylemenin çaresi ne? Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem temûtûne kemâ ta'işûn. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. O zaman kelime-i şehadetle yaşayalım kardeşlerim.
Evet.
Otururken, kalkarken kelime-i şehadet söyle, yolda söyle, içinden söyle. Namaz suresini okuyorsun mesela, yanındaki duymuyor, içinden okuyorsun. O kadar. Bitti. Kabul ediyor Mevla. Bir adam abdestsiz, abdestsiz de söyleyebilirsin. Cunup adam yıkanacak, cunupken de söyleyebilirsin kelime-i tayyibeyi. Mevla böyle ikram etmiş ona. Söyle kulum. Allahu Ekber. Arabaya biniyor adam. Daha kontağı açıyor, daha araba çalışmadan hep çalışıyor. Gümbür, galdır, guldur gidiyor. Bana bak, Azrail Aleyhisselam gelse kulağına, ona desek şoföre, on dakika sonra ruhunu almaya geldim ben Azrail'im. Şarkı türkü dinlemeye devam eder mi?
Etmez.
Doğru söyle, eder mi?
Etmez.
Ne yapar? Söyle bana ne yapar? Söyle bana. La ilahe illallah. Ulan ne oldu? Hocam haber geldi gidiyor. E şimdi gitmiyor mu? Daha çok var. Kafayı yemiş. E bu nefsi var acayip kardeşler. Öyle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ceddidû imânekum bi kavli la ilahe illallah, la ilahe illallah kelime-i tayyibesiyle imanlarınızı yenileyiniz. Kelime-i tayyibe bu dünyada bedava değil mi?
Evet.
Bedava. Hocam paradan mı olacak? Neden öyle dedim biliyor musun? İyi dinle. Hazretlerimiz buyuruyorlar ki Kayseri'de ben okurken Kayseri'nin tüccarları aralarında şöyle konuşurlardı.
İstanbul'da adamın parasını çalarlarmış da haberi olmazmış. Öyle şey olur mu? Gülermiş tüccarın biri. Kayseri tüccarların çok açık gözmüş, anladın mı? Onun da bir gün işi düşüyor şeye, İstanbul'a geliyor. Bozukluk paraları kesenin birine koyuyor, altınları kesenin birine koyuyor. İşin peşinde koşarken iki de bir de cebine vuruyor. Aha, benimkiler duruyor. İnsanın parasını alırlarmış da haber olmazmış. Aha, duruyor. Ne zaman ki bozukluk paralar bitiyor, sıra geliyor altın kesesine. Altın kesesini açıyor. Bir de ne görsün? Altınları çalmışlar, eşek nalı doldurmuşlar. Efendi Hazretlerimiz buyuruyor ki, Mahmud Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu, bu kıssa gülmek için değil, ağlamak için.
Allah.
Nasıl ki bir insanın parasını, para hırsızı insan alır da haberi olmaz. Şeytan da insanın imanını çalar, haberi olmaz.
Allah.
Bir misal vereyim size kardeşlerim. Bak dikkat et. Yine Mahmud Efendi Hazretlerimiz buyurdular ki ehli sünnet ve cemaat ulemasının çok muteber olan fıkıh kitaplarından Fetevai Hindi adlı bir kitap var. Orada şöyle bir fetva geçiyor. Ulemamız böyle buyurmuş. Kim yılbaşı denilen o gecede, o yılbaşı gecesi biliyorsun Yahudilerin, Hristiyanların yılbaşı gecesinde, o gecede bir hediye alır bir Müslüman. O geceyi tebrik için, o geceye hür şey yapar, hürmet ederekten tebrik için başka bir Müslümanın ondan sonra o gecesini tebrik eder de hediye verir de tebrik ederse imanını da tazelemesi lazım, nikahını da tazeme, tazelemesi lazım. Ne iman kaldı ne nikah.
Allah.
O namaz kılıyor gene. Kardeşlerim, her zaman söylediğim şey gene diyeceğim size. Marangozluğu bilmeyen adam keresteleri perişan eder. Araba tamirciliğini bilmeyen ara, adam arabaları perişan eder. Dinini bilmeyen adam da dinini perişan eder. Doğru mu değil mi?
Çok doğru.
Onun için gençlere diyorum, yavrum sen ne iş yapıyorsun? Ben koltukta çalışıyorum. Kaç yaşındasın? on altı. Gel yavrum oku sen hoca ol. Koltukta, koltuğa giden çok adam var. Oraya bir adam buluruz Allah'ın izniyle. Patronunu da bulur. Ondan sen gel oku. Bunları öğreneceksin. Millete bunu anlatacaksın. En büyük meslek Mevla'ya kulluk mesleği bu. Ya Rabbi gençlerimizi Ya Rabbi okumaya vesile ver Ya Rabbi.
Amin.
Hepsini takva hoca ile Ya Rabbi.
Amin.
Almanya'dan üç kişi geldi. Bayağı kaldılar. Bunlar şimdi gittiler. Orada bir okula gidiyormuş. Bir kişi ceza varmış. Tekrar gelecekler. Almanya'dan, İsviçre'den, ondan sonra Özbekistan'dan, Tacikistan'dan, nerelerden okumaya gelenler var maşallah. Allah'ım sayılarını çoğalsın.
Amin.
Lisede, üniversitede kardeşlerim, oralarda okunan kitaplar Türkçe'ye çevrilmiş, Türkiye'ye getirilmiş, onlar okunuyor. İslam'dan kelime-i şehadet, imanın şartı, la ilahe illallah asla yok, haberiniz olsun. Bir yerde bunu söyledim. Ben kısa söylüyorum, sen uzun anla. Dedi ki hocam dedi, ben dedi Diyanet'te görevli bir hocayım. Beni dedi buranın genç, gençliğiyle ilgilenmemi söylediler. Camiye topluyoruz onları. Şey, bir genç var dedi, iyi dinle. Bir genç var hocam dedi. Herkese diyor, Resulullah'a aşık diyor. Herkese gösteriyorum bunu. Gençler bak bunun gibi olun. Resulullah'a aşık bu. Üniversite yazıldı. İki sene sonra dedi kayboldu. Ondan sonra hocam dedi Firavun'a aşık olmuş, onlara aşık olmuş. Dinsiz imansız adamlara aşık olmuş.
Allah.
Çok var kardeşlerim. Ya Rabbi bu okullara besmelenin, hamdelenin, salvenenin girdiği günü görmek nasip eyle. İnşallah kardeşler. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem alemlere rahmet olarak gönderdi. Estağfirullah, bismillah. Gönderildi. Estağfirullah, bismillah ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ben seni alemlere rahmet olarak gönderdim. Bu benim geçip hakka gidelim cemali ve kemali seyredelim. Kardeşlerim, Mahmud Efendi Hazretlerimizin Kuddise Sırruhu bu beytteki izahında şöyle bir şey var. Bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselama demiş buyurmuş ki, ya Cebrail kardeşim, Allahu Teala beni alemlere rahmet olarak gönderdi. Sen de alemlerden bir parçasın. Benim sana ne gibi rahmetim oldu? Ya Resulallah, esas, esas bana oldu. Ya Cebrail kardeşim nasıl oldu? Şöyle oldu ya Resulallah. Şeytan bizim hocamız idi. Subhanallah. Ce- Cebrail aleyhisselamın bile hocası. Gökyüzünde secde etmediği yer kalmadı. Mevla'ya itiraz etti. Allah'ın lanetine uğradı. Dinden imandan çıktı. Dedik biz de dedik, bizi bu sefer bir bizim başımızda olan bunun başına gelirse bizim halimiz ne olur? Ondan sonra çok üzüldük, ağlamaya başladık. Ne zaman ki sana ayetleri indirmeye başladık ya Resulallah, Rabbimden alıyorum, sana getiriyorum. Şu ayete sıra geldi. Estağfirullah, bismillah, bismillah. Nezele bihi ruhul emin ve nezele bihi ruhul emin. Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sana bu Kur'an'ı emin olan Cebrail aleyhisselam indirdi. Bak, emin. Rabbim bana emin buyurdu. Ben de emin oldum kendimden.
Bunu anlatırlardı. Cemaat-i Müslümin, bir insan Ya Rabbi imanla yaşayıp imanla sana göç eden kullarından eyle. Bir kafir Müslüman olabilir. Estağfurullah. Ehl-i sünnet ulemamız buyurmuş ki el İslamu yecubbu ma kablehu. Müslüman olmak kendisinden evvel bütün günahları kesilir, keserler. Bir mümin de neuzbillah öbür tarafa geçebilir. Yani kafir olabilir. O nasıl oluyor hocam? Estağfirullah, bismillah. Ekefertüm ba'de imaniküm kafirin. Siz Müslümanken kafir olursunuz ha. Fezûkul azâbe bimâ kuntum tekfurun. Tatın bakalım azabı. Bir ayet daha okuyayım size. Estağfirullah, bismillah. Ya eyyühellezîne âmenû, ey iman eden kullarım, in tuti'û ferîkan minellezîne utul kitâb. Size kitap verilen Yahudi, kendilerine kitap, Tevrat, Tevrat ve İncil verilen Yahudi Hristiyanlara itaat ederseniz yaruddukum ba'de imanüküm kafirin, sizi Müslümanken kafir yaparlar. Çok tehlikeli cemaat-i Müslüman. Ya bir yalvaralım Mevla'ya. Bir şey daha, bir hadis okuyayım sana, dikkat et şimdi. Men ahya sünneti, kim benim ölmüş bir sünnetimi diriltirse, yani onunla amel ederse, sarık şimdi gitmiş ama yapan kardeşlerimiz var, seven kardeşlerimiz var, siz de seviyorsunuz ben ondan şüphe yok.
Elhamdülillah.
Men ahya sünneti, kim benim sünnetimi diriltirse, fakat ahyani, sünnet dedi, o şeriatın tamamı girer buraya. Fakat ahyani, sanki beni diriltmiş gibi. Ve men ahyani, kim beni diriltirse, fakat ahabbeni, beni sevmiş olur. Ve men ahabbeni, kim beni severse, kâne ma'yye fil cennet, cennette beraberiz. Yeter mi yetmez mi?
Evet.
Ya! Gene hanımına de. Hanım da bu hadisi okudu hocam bana de. Bu ben, eğer Rabbim beni cennete koyarsa ben diyeceğim ya Rabbi benim hanımımı da yanıma al diyeceğim dersin. Yani inşallah hanımı da yanıma al deyince bana bak, hanımlarla iyi geçinin. Bir kere cennette huriler var, hizmet edecekler, güzellikleri bütün dünyanın kadınların güzelliğini toplasan o kadar güzel olmaz falan. Sonra Efendilerimizden duyduk bunu. Şu kitaplarda geçiyor tabii. Buradaki kadınlar da eğer ameli salih işlemişler, cennete girmişlerse oradaki hurilerin reisi oluyorlarmış. Tam bunu böyle anlattım. Birisi buradan yan tarafına böyle yapıyor.
İstemem istemem. Ne oluyor dedim ya? Dedi buradakini görmesek iyi olur diyor. Tövbe estağfurullah. Duymasın. Dedim o aksilik yapmaz orada, o iyi olacak, mübarek adam. Olsun olsun. Peki kardeşim. Farz değil ama sarığı ben de anlayamadım. Vallahi billahi tallahi sen de anlayamadın. Ama bir şey acık aramızda konuşalım bari. Sarık ne? Namaz farz mı değil mi?
Farz.
He?
Farz.
Dikkat et şimdi. İnna salate kânet alel mu'minîne kitâben mevkûtâ. Namaz müminler üzerine farz kılınır. Farz. Rekatâni bi imametin hayrun min seb'îne rekatan bila imame. Sarıkla kılınan iki rekat namaz, sarıksız kılınan iki rekat namazdan yetmiş derece eftaldir. Farz olan namazı yetmişe katlıyor sarık. Sünnet ama nereye gitti? Öyle bir şey. Acayip.
Çok acayip.
Çok acayip kardeşlerim. Hocam sen şimdi bize yani sarık sar demek istiyorsun. Ne diyeceğim? Ben onun için tabii okuyacağım. Ben mi saracağım bu hocam? Tabii sen saracaksın. Nasıl saracağım bu hocam? O zaman gel ben sana sarayım bakalım. Öyle göndereyim seni eve. Eve göndereceğim ha beni hocam böyle sarıkla. Tabii. Hocam çok tehlikeli. Ne oldu? Hanım ne der bana? Ne diyecek sana? Gir içeriye sarıklan. Ondan sonra bir tane de altın al. Cebine koy. İçeriye girdiği zaman anlayacak bu. Diyeceksin bu hocam böyle böyle anlattı. Ondan sonra işte böyle ben sardım diyeceksin. Ben demedim onların sohbetine gitme. Bak senin başına neler geldi. Sen, ben bu işlere daha yeni başladım. Senin başına daha neler gelecek bir bilsen diyeceksin. Ondan sonra çıkaracaksın altını sallayacaksın. Paran varsa. Diyeceksin hocam dedi ki bir de altın hediye et ona. Ne yapar biliyor musun? Allah razı. Yarın akşam sohbet var mı? Gene gideceğim. Bana bak. Birisi bana telefon etti, kadın biri de böyle yapmış kocası. Hocam diyor Allah razı olsun bunu her zaman söyle diyor. Herkese anlat bunu diyor. Çok memnun oldum. Teşekkür ederim. Ya Rabbi kadının erkeğine akıl fikir ver.
Amin.
Senin kocan bu yolda böyle bir şey yapmaya çalışıyor. Teşekkür etmen lazım. Kardeşlerim, yani hanım kardeşlerimizi de, bacılarımızı, annelerimizi de buraya sohbete gönderelim. Hanım hoca kardeşlerimiz sohbet ediyorlar, Allah razı olsun. Burası doluyor neredeyse. Ondan sonra arada biz de ediyoruz. Çok faydalı olur inşallah. Onlar da şey yaparlar. Bu milletin içinde var kardeşlerim ama bilmediği için öyle. Ve mâ halaktul cinne vel insa illâ liya'budun. Ve mâ halaktu vel El cinni cinleri vel insi insanları illa yarattım liyabudun ey liyarifun. İbn Abbas buyuruyor o an bu yarifun manası buyuruyor. Yani kullarım beni bilsin, beni tanısınlar, bana ibadet etsinler için yarattım. Cinlere inanmayan var. Cinlere inanmasa bir insan imanı olmaz. Çünkü ayet var bak. Cinleri ve insanları yarattım Mevla buyuruyor. Meleklere inanmasa bir insan ben görmediğime inanmam. Meleklere inanmasa bir insan Allah muhafaza kafir olur. Bazı dinsizler de diyorlar ki görmediğimiz Allah'a biz inanmayız. Allah var ya yerleri gökleri. <laughs> Görmedim Allah'a inanmam. Bunu ne yapacaksın biliyor musun? Bu teller var ya, şehirler arasında cereyan götürüyor. Kaç voltlu değil mi? He? Diyeceksin ki gel buraya. Senin yanına getireceğim bunu. Bu telin içinde cereyan var. Tutanı parça parça ediyor. Görür mü cereyanı sen? Var mı? Görüyor musun? Görmediğine inanmaz mısın? İnanmam. Tut. Çık. Gitti. Ben Allah'a inanmayan diyen adam o anda da kömür oldu. Vallahi billahi kömür oldu. Ne iman ne bir şey. Böyleleri var. Böyle adamlarla görüşmeyin. Televizyon, internette, telefonlarda da bu çok var. Ateistlerin şeyleri varmış. Kaç kişi bana dedi. Kızım ateist oldu diyor. Çocuğum ateist oldu diyor. Çarşaflı kadın, kızım ateist oldu diyor. Şalvarlı cübbeli adam, kızım, çocuğum diyor ateist oldu hocam diyor. Sonra öğrendim ki işte oralara giriyorlarmış, orada nerelere giriyorlar. Orada onlarla görüşüp öldü diyor. Ya Rabbi muhafaza eyle.
Amin.
Evet. Bilinmek istediği ol zatı yezdan. Saate bakıyorum kırk beş dakika veya bir saat en fazla. Tamam mı?
Estağfurullah.
Tamam. Bir saat çok değil değil mi?
Yo yo estağfurullah.
Tamam. Bir saate bile şey yapmayız Allah'ın izniyle. Zuhura geldi ol Sultan-ı Ekvan. İlk yaratılan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhu şerifleridir. Allah'ın nurundan yaratıldı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Huliktu min nurillah, ben Allah'ın nurundan yaratıldım. Vel mu'minûne bi nuri, müminler de benim nurumdan yaratıldı. Allah'ın nurundan yaratılmışız elhamdülillah. Şey, Resulullah Efendimiz'in nurundan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Mevla'nın nurundan. Ne mertebe böyle bir peygamberin de ümmetiyiz.
Elhamdülillah.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İsmet Garibullah Kuddise buyuruyor ki Nebiler katre Ahmet Bahru Umman. yüz yirmi dört bin peygamber. Bir rivayete göre iki yüz yirmi dört bin, bir rivayete göre sayısını Mevla bilir. iki yüz yirmi dört bin peygamberi, peygamber salavatullah aleyhi. Kemalatı toplansa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kemalatının yanında okyanusun yanında damla kalmaz. O kadar. O damla da okyanustan gene. Ve böyle bir peygamberin ümmetiyiz.
Elhamdülillah.
Dikkat edin, bir şey diyeceğim size. Çok iyi dinliyorsunuz, Rabbim hatırıma getiriyor. Hoca o sünnet diyor. Etme, eyleme. Sünnet ama ne biliyor musun o? Ne biliyor musun? Sünnet deyince kim yapmış kardeşlerim?
Peygamber.
Bir daha söyle.
Peygamber.
Sünnet ne demek ya hocam? Aleyhi Resulullah Efendimiz yapmış. Bak, sarık sünnet. Tamam. Farz değil.